Herkese merhaba. Bugün size doğal, ev yapımı, pratik bir deodorant tarifinden bahsedeceğim. Ben geçen seneden beri evde kendim yapabileceğim doğal deodorant tariflerinin peşindeydim. İnternette bulduğum bir sürü tarif vardı. Pinterest'ten ya da Google'a yazdığınız zaman yüzlerce tarif bulabilirsiniz. Ama bayağı bir kafa karışıklığı yaşamıştım. Çünkü her tarif birbirinden çok farklıydı. Hepsinde farklı malzemeler vardı. Ya işte 5-6 malzemeden bir tanesi ya da iki tanesi çok pahalı malzemeler ya da bulması zor, Türkiye'de bulunmayan malzemelerdi. Ya da malzeme sayısı 10'a kadar yükselebiliyordu ve yani hepsinde farklı malzemeler vardı. Demek ki olmazsa olmaz değil bu malzemeler diye düşünmüştüm. Çünkü bir tanesinde olan malzeme diğerinde bulunmuyordu. İlk önce hepsini bir yazmaya başladım, inceledim, dikkat etmeye başladım ve ortak özelliklerinin sadece iki malzemede buluştuğunu anlamam çok zor olmadı tabii bu kadar tariflerin içinde dolanınca. Ortak iki tane malzeme vardı. Bu Hindistan cevizi yağı ve karbonat. Aslında deodorantın özü bundan ibaret. Üzerine ekleyeceğiniz her malzeme sadece işte kokusunu, belki dokusunu değiştirmek için, belki hatta rengini bile değiştirmek için sonradan ekleyebileceğiniz, olmasa da olur diyebileceğiniz malzemeler. Geçen sene, geçen yaz aslında ben bu arayışlara ve denemelere başladığım sırada Instagram'da bir hesap, <laughs> evet diye çoğu kişinin bildiği, hatta daha sonra kitabı da çıkmıştı sanırım. O hesabın sahibi bir deodorant tarifi paylaştı ve bu da benim bulduğum tarife çok yakındı. O da aynı şekilde karbonat, Hindistan cevizi yağı ve lavanta. Sonraki tariflerinde de limon yağı, lavanta yerine limon yağı birleştirerek bir tarif önermişti ve çok memnun olduğunu söylemişti. Aynı dönemde ben de o tarifi denedim. Ben de onun yaptığı gibi limonla yaptım ve çok hoşuma gitti. Aslında bu tarifin özü Hindistan cevizi yağı ve sadece karbonat. İki malzemeyle yapabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı antibakteriyel, orada bakteri oluşumunu, koltuk altınızda bakteri oluşumunu engelleyecek olan malzeme. Karbonat ise kokuyu engelleyecek olan malzeme. Aynı zamanda karbonatın orada sabitlenmesi için bir Orada yapışıp kalabilmesi için başka bir malzemeye ihtiyacınız var. Bunu da Hindistan cevizi size sağlıyor. Aynı zamanda Hindistan cevizinin antibakteriyel özelliği deodorantınızın daha kalıcı olmasını sağlıyor koltuk altınızda. Uçucu yağlara gelirsek içine ekleyeceğiniz herhangi bir yağ, bu lavanta olabilir, limon olabilir, jojoba olabilir, yılan yılan olabilir. Çok değişik, çok çeşitli yağlar, kokular, esanslar kullananlar var. Bunların her biri sadece işte tatlı bir, değişik bir koku katmak için. Deodorantın asıl özü bu. Dediğim gibi ben içine limon yağı da sadece birkaç damla damlatıyorum. Çünkü Hindistan cevizi ve limon yağlarının kokularını birbirine yakıştırıyorum. Böyle tatlı Hindistan cevizi ama böyle arada da hafif böyle limon kokuları gelmesi benim hoşuma gidiyor. Koyacağınız hiçbir yağ, eğer böyle çok çok yüksek miktarlarda koymazsanız zaten Hindistan cevizinin yağını bastırmayacaktır. İçine koyacağınız yağ, esans ne olursa olsun deodorantınızın ana kokusu, asıl baskın kokusu Hindistan cevizi yağı kokusu olacak. Çünkü Hindistan cevizini bolca kullanıyoruz. Buradaki ana malzeme bu ve onun da bayağı baskın bir kokusu var. Ben fıstık ezmesine işte Hindistan cevizi yağı koyduğum için Hindistan cevizi yağı ile shea butter'ı, işte karite yağını karıştırıp bir vücut losyonu yaptığım için hani her yerde böyle Hindistan cevizi, Hindistan cevizi, o kokudan sıkılmamak için deodorantın içine birkaç damla limon esansı katacağım yine. Aylardır kullanıyorum. Çok memnunum bu arada. Ve bir daha tekrar deodorant, roll-on hiçbir şey almayı düşünmüyorum. Herkesin cilt yapısı farklı. Herkesin terleme oranı ya da ter kokusunun yoğunluğu farklı. Birer kaşıkla deneyin. Şimdi tarifimiz şöyle aslında, çok basit. 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, 1 tatlı kaşığı karbonat. Bu kadar. Eğer Hindistan cevizi yağını benmari usulü eritirseniz ve onun içinde karbonatı karıştırırsanız biraz daha iyi olur. Sonra buzdolabında dondurursunuz. İşte kullanacağınız kavanoza koyup ve böyle fındık büyüklüğünde her sabah koltuk altlarınıza elinizle masaj yaparak sürersiniz. Her duştan sonra aslında, her sabah demeyeyim, temiz cildinize sürmeniz gerekiyor. Karbonat içinde erimeyecek ama yine de bir miktar daha iyi karışmasını sağlayacaktır. Yani karbonat tamamen çözülmüyor Hindistan cevizi yağını eritseniz bile. Ben genelde Hindistan cevizi yağını soğuk sıkım alıyorum. Soğuk sıkım ve organik tercih edebilirsiniz tabii ki ama biraz daha fiyatları yüksek oluyor. Ben soğuk sıkım ve organik olanları genelde gıda için kullanıyorum. Rollon için sadece bu Watsons'tan ya da Gratis'ten almıştım ama soğuk sıkımdı. Bu benim için yeterli. Karbonat işte marketten alacağınız herhangi bir karbonat. Yağ olarak da bu var. Şifa Home'un limon yağını aldım ama herhangi bir esans olabilir. Hoşunuza giden işte Yasemin kokusu vesaire neyse. Bu da küçük kavanoza koyacağım.
Bir önceki rollonumu da buna yapmıştım. Şimdi söylemek istediğim aslında biraz önce yarım kalan şuydu. Herkesin teni, cildi, terleme oranı, ter kokusunun yoğunluğu farklıdır. İlk önce sadece bir yemek kaşığı Hindistan cevizi ve bir tatlı kaşığı karbonatla tarifinizi deneyin. İçine yağ, esans, şu uçucu yağlardan koymadan, eğer öyle bir koyma hevesiniz varsa ilk önce bunu deneyin. Hem kokusu hoşunuza gidiyor mu, dokusu hoşunuza gidiyor mu? Önce onu bir test edin. Baktınız bu sizin için yeterli değil, daha fazla etkili olsun istiyorsunuz. Bunu tekrar eritin benmari usulü şu şekilde tencerenin içine bir su koyarak küçük bir tencereye. Üstüne de kuru bir ısıya dayanıklı kap koyarak bunun içinde benmari usulü eritebilirsiniz. Tekrar eritin aynı deodorantı ve biraz daha içine karbonat ekleyin. Ölçülerinizi bir kenara yazın. Mesela bir yarım kaşığı, yarım tatlı kaşığı daha karbonat ekleyin. Sonra tekrar buzdolabına koyun, dondurun. Bir de bu şekilde kullanın. Bakalım memnun musunuz? Olmadı biraz daha eklersiniz. Tekrar aynısını ısıtıp ve ideal ölçünüzü bulduktan sonra bundan sonra daha yüksek oranlarda, daha büyük oranlarda da kendi rolonunuzu yapabilirsiniz. Diyelim ki siz bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağına 2 tatlı kaşığı karbonatı uygun gördünüz. Kendi vücudunuz için daha uygun oldu. Bundan sonra ölçülerinizi bu oranda çoğaltırsınız ve isterseniz içine her bir yemek kaşığı için birkaç damla olmak üzere herhangi bir yağ da ekleyebilirsiniz. Eğer Hindistan cevizi kokusunu kırmak istiyorsanız. Şimdi tarife geçelim. Ben ocağın altını açtım. Ben şimdi 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağına 2 tatlı kaşığı karbonat koydum. Benim için bu ölçü, yani her bir yemek kaşığı için 1 tatlı kaşığı karbonat ideal ölçü. Bana yetmişti. Bu kaynadık iyice eridikten sonra, ki benimki eridi hemen. Bu karbonatın çok böyle içinde çözülmesini beklemeyin. Tamamen çözülmüyor. İçinde biraz böyle pütür pütür kalıyor. Ocaktan aldıktan sonra içine sadece bu 2 yemek kaşığı olduğu için 3 ya da 4 damla limon yağı ekleyeceğim. Eğer esans olarak koyacağınız yağlardan biraz fazla koyarsanız, hani çok koyayım da güzel koksun derseniz tamamen bunun kimyasını değiştiriyor. Biraz daha cıvık bir deodorant oluyor. O yüzden çok fazla kaçırmayın derim. Bunu ben kullanacağım kavanoza yerleştirip buzdolabına koyacağım donması için. Ama arada sırada karıştıracağım. Çünkü bu karbonat dibe çökme eğiliminde olacak ve sürekli dipte kalmaya çalışacak. Ben de donarken içinde homojen bir şekilde olması için elimden geleni yapacağım. Ve yukarılarda da üstlerde de karbonat olması için arada sırada karıştıracağım.
Deodorantı buzdolabında beklettim. Ben içine birazcık limon yağı koyarken yanlışlıkla birkaç damladan fazla döküldü şişeden. Böyle kontrolsüz bir şekilde 5-10 damla döküldü. O yüzden bayağı akışkan bir yapısı oldu. Şöyle göstereyim. Böyle ama yine de kullanılır. Ben bunu daha uzun süre, yani bütün gece buzdolabında beklettim ve deodorantımız hazır. Bu kadarcık deodorant, yani 2 yemek kaşığından yaptığım deodorant, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağından bana muhtemelen 1,5-2 ay gidecek. O kadar az kullanıyorsunuz. Yani önemli olan böyle parmağınıza, elinize almak ya da böyle iki parmağınıza alıp koltuk altınıza iyice böyle geniş bir şekilde yedirmek. Kıyafetlerinizi bulaştırmamak için hani önce sürün, daha sonra birkaç dakika geçtikten sonra kıyafetlerinizi giyin ve çok fazla sürmeyin. Çok böyle yağlar akmasın teninizden. Teninizin emeceği kadar sürseniz yeterli. Böyle bence çok başarılı. Herkes de işe yarar mı bilmiyorum ama en azından bir kere denemenizde fayda var bence. Hoşça kalın.